Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Scratch 3.0 kullanarak resim programı yapacağız. Şöyle tam ekran yapıyorum ve yeşil bayrağı tıklayarak uygulamamızı test ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kalemin ucunda mouse'umuz duruyor. Yani kalem bizi bu noktadan takip ediyor. Şöyle mouse'a tıkladığımızda da ekrana yazımızı yazıyor. Aşağı bölüme bakıyoruz. Bu bölümde renkleri ve kalınlığı seçebiliyoruz. Kalemimizin kalınlığını buradaki slider'dan ayarlıyoruz. Şu şekilde artık daha kalın. Hatta birazcık daha yapıyorum. En sona getiriyorum. Daha kalın yazabiliyoruz. Aşağı bölümden renklerimizi seçebiliyoruz. Örneğin mavi rengimizi seçtim. Daha sonra ne yapacağız? Kalınlığı birazcık azaltacağız ve şöyle boyamaya başlayacağız. Mavi renk olarak bir gökyüzü tasarlayabiliriz. Bir tane yeşil seçelim. Bir de yeryüzünü şu şekilde boyayalım. Küçük bir resim yapalım kendi programımızla. Boyadıktan sonra bir tane sarı seçiyorum. Şöyle üst noktaya bir tane güneş yerleştiriyorum. Güneşin ışınları içinde birazcık inceltiyorum kalem kalınlığımı. Şu şekilde ışınlarımızı çizebiliriz. Ve şu aşağıya ev yapabilirsiniz, bir dere yapabilirsiniz ve iki tane çocuk çizip top oynuyor olarak yapabilirsiniz. Resimler size kalmış. Şimdi programımız bu şekilde. En son şuradaki çarpıya tıklayarak da bütün resmi silebiliriz. Evet, şimdi küçültelim ve dosyadan yeni diyerek programımızı yapmaya başlayalım. Kediyi siliyorum. Şimdi kuklalarımızı ekleyerek başlayalım. Şuradan bir kukla seç diyorum. Ve Scratch'in sunmuş olduğu kuklalar içerisinden kalemimi buluyorum. Direkt arama bölümüne pen yazabilirsiniz. Pen yazdıktan sonra şu şekilde kalemimiz ortaya çıkıyor. Kostümlerine geliyorum. Kostüm bölümünden ne yapacağım? Bütün hepsini seçeceğim. Yani kalemi seçtik. Çünkü bunlar hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi parça parça resimlerden oluşuyor. O yüzden biz de ne yapacağız? Tüm kalemi seçeceğiz. Ve şöyle ucunu şuradaki artı sembolüne yakın bir yere bırakacağız. Yani hafif şöyle üst tarafında olacak. Bu şekilde kalemimizi ayarladıktan sonra şöyle birazcık küçültüyorum. Kalemimizi de şuradan köşe noktasından küçültebiliriz. Belirli bir boyuta kadar ayarlayabilirsiniz. Şu ikinciyi de silebilirsiniz. Şimdi kalemimizi ayarladıktan sonra tekrardan geliyorum. Alt bölümdeki turuncu alanı ayarlayacağım. Ne yapalım turuncu alanda? Şöyle çizim diyorum. Bir tane dikdörtgen çizeceğim oraya. Dikdörtgeni seçiyorum buradan. Kareyi seçiyorum. Rengimizi ayarlayacağız. Tabi buradaki rengi dikkat edin. Üstünde kullanmayacağınız bir renk olarak düşünün. Hemen şöyle yine bir turuncu ayarlıyorum. Renklerim içinde turuncu kullanmayacağım şu an. Turuncuyu seçtim.
Buraya bir tane dikdörtgen çiziyorum. Boyutunu da yine şuradaki noktadan yukarı aşağı olarak ayarlayabilirsiniz. Ve bu kukla olduğu için şurada köşede boşluk var. Konumunu da 0'a 0 konum olarak şimdilik burada ayarlayalım. Bu şekilde ayarladığımızda eğer küçük geldiyse ne yapabilirsiniz? Şu şekilde alanı büyütebilirsiniz. Şu şekilde yeterli. Alanımızı oluşturduk. Şimdi gelelim üstündeki renklere ve şurada bir tane kalem kalınlığı vardı. Onu ekleyelim. Koda geliyorum. Değişkenler diyorum. Şuradaki değişkenim olanı siliyorum. Bir değişken oluştur diyerek değişkenimi oluşturacağım. Kalem kalınlığı dedik. Kalem kalınlığı oluşturduk. Bir tane daha oluşturuyorum. Kalem rengi diyorum. İki tane değişken yeterli. Ne yapacağız? Şimdi kalem rengi gizli duracak. Arka planda işimize yarayacak. Kalem kalınlığını ise üzerine çift tıklayarak bu şekilde değiştirebilirsiniz. Veya sağ tıklayarak da slider olanı seçebilirsiniz. Slider seçtikten sonra şöyle köşeye bir yere yerleştiriyorum. Şu alt bölüme de renklerimi yerleştireceğim. Yine geliyorum. Çizim diyorum. Ve buradan silindiri seçiyorum bu sefer. Daireyi seçiyorum. Şöyle küçük bir daire çiziyorum. Boyutu yeterli. Daha sonra buradaki ok işaretini seçiyorum ve rengimi değiştiriyorum. Kırmızı renkten başlayalım. Evet, kırmızı şöyle köşe noktada dursun. Daha sonra adını değiştirebiliriz buradan. Kırmızı yaptık. Hemen kopyalıyorum. Kuklaya sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Ok işareti seçili. Buradan nesneyi seçtim. Rengimi değiştiriyorum. İkinci bir renk yapalım. Sarı renk oluşturabiliriz. Hemen ismini de değiştiriyorum. Sarı yapıyorum. Yerine yerleştiriyorum. Geldik tekrardan kopyasını çıkartıyorum kuklaya. Seçiyorum ve değiştiriyorum rengimi. Şöyle bir yeşil renk elde ediyorum. Adını yeşil yapıyorum. Tekrardan kopyasını çıkartıyorum. Seçiyorum. Rengimi değiştiriyorum. Şöyle bir mavi renk elde edebiliriz. Mavi diyorum. Kopyalıyorum yine. Kopyasını çıkartıyorum. Şöyle seçiyorum ilk önce. Daha sonra siyah renk elde ediyorum. Kopyalıyorum bir kez daha. Bu sefer de beyaz rengi elde edelim. Beyazı şu yüzden ekliyorum. Arka planımız beyaz olduğu için silgi olarak da kullanabilirsiniz. Yani tek tek küçük noktaları silmek için de kullanabilirsiniz beyaz rengi. Beyaz rengimizi de oluşturduk. Şu şekilde çekelim.
Sırayla aşağıdakine göre ekleyebiliriz. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, siyah, beyaz. En son bir daha kopyalıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Ne yapacağız? Bunun üzerine bir tane çarpı ekleyeceğiz. Şöyle alıyorum. Siyah olsun rengimiz. Arttırdım. İçine bir tane şöyle çizgiden çarpı oluşturuyorum. Bunu da şöyle köşeye bir yere bırakıyorum. Tabi bunun şöyle ok işaretini seçiyorum. Yuvarlağı seçtim. Rengimizi değiştirebiliriz. Şu yukarıdaki efektleri de kullanabilirsiniz. Evet, şu şekilde yaptım. Kırmızıdan beyaza olarak rengimizi de ayarlamış olduk. Evet, bu şekilde de bir çarpı işareti, yani tümünü sil olarak da bunu kullanacağız. Tasarımımız hazır. Şimdi geçelim kodlamaya. İlk olarak kalemden başlıyorum. Kod bölümüne geliyorum. Olaylardan yeşil bayrak tıklandığında diyorum. Kalem seçili arkadaşlar, buna dikkat edelim. Hangi kuklayı seçerseniz o kuklanın kodları burada görünecek. Yeşil bayrağı tıklıyorum. Kontrole geliyorum. Sürekli tekrarla diyorum. Neyi tekrarlayacak sürekli olarak? Hareketlerden konumuna git. Hangi konum? Fare imleci konumu. Tıklıyorum yeşil bayrağı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalem sürekli beni takip ediyor. Durdurdum. Tabi takip ederken fareyi tıkladığımda yazı yazıyor. Bıraktığımda yazı yazmayı bırakıyor. O yüzden bir kalem özelliklerini ekleyelim. Sol tarafta en aşağıya iniyorum. Burada eklenti ekle diye bir bölüm var. Buraya tıklıyorum. Ve kalem yazan yere tıklayarak kodları buraya ekliyorum. Ve sol tarafta da kalem olarak görünüyor. Şimdi ne yapacağız? Kontrole gideceğiz. Burada bir koşul kullanacağız. Eğer ise değilse diyorum. Eğer algılamalara geliyorum. Fareye basılı ise, yani fareye basılı ise kaleme geliyorum ve kalemi bastır diyorum. Yani fareye tıkladığımızda kalemi bastıracak. Değilse kalemi kaldıracak. Tıklıyorum yeşil bayrağa. Şu şekilde ne yapıyoruz? Yazabiliyoruz. Bu alanda bazen nokta nokta olabilir. Tam ekran yaptığınızda daha düzgün bir şekilde kullanabilirsiniz. Tamamdır. Bu şekilde yazdık. Kaleme başka kodlar da ekleyeceğiz. O yüzden şimdilik diğer kuklalara geçiyorum. Kaleme en son döneceğim. Şimdi kukla 1. Yani bunun da ismini değiştirelim. Çerçeve diyorum. İsmi çerçeve olsun. Ne yapacağız? Çerçevenin belli bir konumu vardı. Hemen buna gelelim. Olaylardan yeşil bayrak tıklandığında diyorum. Yeşil bayrak tıklandığında ne yapsın? Harekete geliyorum. Konumunu 0'a 0 olarak ayarlasın. Ayarladıktan sonra ne yapacak? Bir de arkadaşlar hatalı şöyle bir hareket ettirdik diyelim. Tıkladık yeşil bayrağı. Başlangıç konumuna getirdi. Ama bizim düğmelerimiz arka planda kaldı. O yüzden ne yapalım? Görünüme gidiyorum. Buradan Katman olarak en arka katmana atacağız. Ön yazan yeri arka olarak değiştiriyorum. Ön katman değil arka katman. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi arka katmana attı. Kırmızıya geliyorum şimdi. Kırmızı içerisine ne yazacağız? Şunu durduruyorum. Olaylara geliyorum. Bu kukla tıklandığında diyorum. Kırmızı içerisindeyim. Kırmızı içerisinde kuklaya tıkladığımda ne yapabilir? Kalemimizin rengini kırmızı olarak ayarlayabilir. Değişkenlere geliyorum. Kalem rengini yap diyorum. Ne yapacak kalem rengimizi? Şurada kalınlığı yazıyor. Aldığımızda ok işaretiyle renk olarak değiştirebiliyoruz. Rengini kırmızı yapacak. Burada yazdığımız yazıların boyutuna, yani büyük harf küçük harf olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Biraz sonra yazarken de buradakinin aynısını yazmamız gerekiyor. O yüzden karışıklık olmasın diye hepsini küçük harf olarak yazıyorum. Kırmızı yaptım. Şimdi geldim beyaza. Beyaz ne yapsın? Hemen gelelim olaylardan. Bu kukla tıklandığında değişkenlere geliyorum. Rengini yapsın. Kalınlığını rengi olarak değiştiriyorum. Beyaz yapsın. Şimdi sarı renk içerisindeyim. Sarı renge tıkladım. Olaylardan bu kukla tıklandığında diyorum. Değişkenlerden yap diyorum. Ne yapacak? Kalemimizin rengini sarı yapacak. Yeşile geliyorum. Olaylardan bu kukla tıklandığında değişkenlerden rengini yap diyorum. Rengimizi yeşil yapacak. Şimdi mavideyiz. Mavide ne yapacak? Olaylardan bu kukla tıklandığında değişkenlerden yap diyorum. Kalem rengimi hangi renk? Mavi. Mavi yapacak. Geliyorum siyaha. Siyahta da bu kukla tıklandığında değişkenlerden kalemimizin rengini siyah yap diyorum. Evet, rengimizi ayarladık. Bir de en son ne var arkadaşlar? Mavi 4 diyor. Bunun adı ne olsun? Sil olsun. Tabi burada rengi değiştirdikten sonra diğerlerini değiştirmemişiz. Bunları da tek tek değiştirebilirsiniz. Yani buraya beyaz, sarı, yeşil, mavi, siyah ve en son sil olarak bıraktık. Şimdi sil içerisinde ne yapacak? Olaylardan bu kukla tıklandığında kalem içerisine geliyorum ve tümünü sili buraya ekliyorum. Yani tıkladığımızda bütün resmi silecek. Hemen gelelim. Şuradan kalem içerisine geri dönelim. Ve olaylardan yeşil bayrak diyerek ayrı bir blok açalım. Şu an kalem içerisindeyiz. Onu da hatırlatayım. Kontrolden sürekli tekrarla diyorum. İlk önce kalem kalınlığını ayarlayalım.
Buradan kaleme geliyorum. Kalem kalınlığını yap diyorum. Tabii kaç yapacağız? Burada slider'da yani değişkenimizde ne varsa onu yapacağız. Değişkenlere geliyorum. Kalem kalınlığını alıyorum buradan ve şöyle içerisine bırakıyorum. Artık kalem kalınlığımız burada kaçsa onu yapacak. Çalıştıralım. Şöyle yazıyor ince. Şöyle yazıyor kalın. Yani kalem kalınlığı şu an için çalışıyor. Durduralım. Devam ediyorum. Tek tek renklerimizi koşullarla kıyaslayacağız. Kontrole geliyorum. Eğer ise diyorum. Operatöre geliyorum. Bir tane eşitlik alıyorum. Ve değişkenlerden de kalem rengimi alıyorum. Kalem rengim eşitse kırmızıya diyeceğim. Biraz önce nasıl yazdıysam buraya da aynı şekilde yazdım. Kırmızıysa ne yapsın? Hemen şöyle kalem içerisine geliyorum. Kalem rengimi ayarlayacak. Kırmızıyı buradan tekrardan seçeceğiz. Kırmızı yapsın. Kopyalıyorum. Yapıştırdım aşağıya. Ne var sırada? Sarı var. Eğer kalem rengimiz sarıya eşitse buradan sarı olarak ayarlayacağız. Sarıyı ayarladık. Kopyalıyorum. Sırada yeşil var. Hemen yeşilimizi de ekleyelim. Şöyle birazcık arttırıyorum. Burada arkadaşlar renk 28 diyor, doygunluk 100 diyor, parlaklık 100 diyor. Bu üç değeri de şuradaki oluşturduğumuz renklerden tek tek bakabilirsiniz. Aynı rengi yapmak istiyorsanız oluşturabilirsiniz. Biz şu an birbirine benzer renkler, yani bir aşağı bir yukarı aynı renkleri elde etmeye çalışıyoruz. Yeşilden sonra kopyaladım. Hangi renk var? Mavi var. Maviyi seçtim. Rengimi de şuradan bir mavi renk seçelim. Evet, maviyi de ayarladık. Kopyaladım. Ne var sırada? Siyah var. Eğer siyaha eşitse rengimizi siyah yap. Kopyalıyorum. Beyaza eşitse rengimizi beyaz yap. Bu şekilde bütün renklerimi de ekledim. Şimdi tam ekran yapıyorum ve yeşil bayrağıma tıklıyorum. Hemen geliyorum buraya. Tıklıyorum arkadaşlar. Ne yaptı? Tüm rengi sildi. Yazımız ne renk? Şu an mavi. Kırmızıyı seçtim. Şu şekilde kırmızı rengi elde ettik. Sarıyı seçtim. Sarı, yeşil, mavi, siyah ve en son beyaz. Demiştik ki beyaz rengi silgi olarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde silerek de kullanabiliyoruz. Hemen bir resmimizi yapalım tekrardan. Neydi? Bir tane gökyüzümüz vardı. Şöyle mavi tonunda bir gökyüzü. Yeşil tonunda bir tane yeryüzü.
Şöyle boyuyoruz. Sarıdan bir tane güneş yapıyoruz. Şöyle inceltiyoruz. Bir tane ne yapıyoruz? Işınlarını yapıyoruz. Hatta beyazı seçebiliriz. Şöyle biraz büyütebiliriz. Şöyle şuralara şöyle bulutlar yapabilirsiniz. Şöyle bulutlarımız. Hemen siyah rengi seçiyorum. Çöp adamlarımızı çizebiliriz şu şekilde. Evet, bir tane de ne olsun? Beyazdan bir çöp adam çizelim. Bir tane de ne yapalım? Kırmızı bir top çizelim. Şöyle kırmızı bir top, hatta biraz daha büyük olsun. Topu çizdikten sonra üzerine siyah veya beyaz nokta ya diğer renkte nokta yerleştirebilirsiniz şu şekilde. Evet, resmimizi bu şekilde tasarladık. En son çarpıya basarak da tüm resmi silebilirsiniz. Evet arkadaşlar, uygulamamızı genel olarak tamamladık. Şurada bir de yazımız vardı. Hemen onu da ekleyelim. Çerçeveye geliyorum. Kostümler diyorum. Burada şunu durdurayım. Teksti seçiyorum ve şu alana tıklıyorum. Buraya yazabilirsiniz. Resim programı olarak yazdım. Ok işaretine tıklıyorum. Rengimizi değiştirebiliriz daha sonra. Örneğin şöyle bir kırmızı renk, beyaz renk. İstediğiniz rengi elde edebilirsiniz bu şekilde. Ne yapalım? Beyaz renk olarak dursun. Şöyle tıkladığımızda yine köşesindeki işaretlerden yazımızı büyütebiliriz. Şöyle köşeye yerleştiriyorum. Şurada uygun duracak şekilde yerleştirelim. Evet, resim programı olarak da burada yazıyor. Şimdi tamamdır arkadaşlar. Bütün olaylar hazırlandı. Siz de en baştan sıfırdan bu şekilde adım adım yaparak kendi resim programınızı oluşturabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.